Aferin Melih'ciğim sana. Aferin. Yine taktın prangayı parmağına. Bakalım nasıl kurtulacaksın Esra'nın elinden. Hı? Kesin beni kontrol etmeye geldin. Aa. Banu ne işin var senin burada?
Neyse müsaade et de içeri girelim değil mi?
Allah Allah. Banu, Esra senin burada olduğunu görürse ne olur biliyor musun?
Ay merak etme, aşağıda bekledim gitmesini. Ondan sonra yukarı çıktım zaten.
E bir arasaydın keşke.
O zaman da benim aradığımı anlar hiç çıkmazdı evden değil mi Melih?
Doğru söylüyorsun. Gel bakayım küçük Melih. Baban ilgilenemedi o gün seninle ya.
Evet. Eğer ilgilenseydi yeni nişanlısının oğlunu nasıl tehdit ettiğini de görürdü.
Ne? Esra Emre'yi tehdit mi etti? Ha?
Allah Allah, Banu nerede ki? Emre de yok.
Yavrum, kardeşim pehlivanım da aldı. Ee, gitti. Benim kuzum uyanmış mı? Anne sana kahvaltılar mı hazırlamış? Kurban olurum ben sana. Bugün daha iyi görünüyorsun. İyi sevindim.
Daha iyiyim.
İyi.
İyi de Banu nereye gitti ki?
Ama ne bileyim ya, işte Pelin'le buluşacaklarmış, kafeye gideceklermiş. Orada bir şey, yarışma mı varmış, bir şeye yardım edecekmiş işte.
Banu birine yardım edecek.
Öyle dedi vallahi. <laughs>
İyi neyse ben de çıkayım o zaman da. Anne ben Celal abilerle bir şey yerim.
Ama yani kahvaltı etmeden gidilmez ki. Sunam, sen hani Mustafa Bey'i aradım diye bana böyle hala kırgın mısın?
Hayır annem, hayır, önemli değil.
Ha, iyi o zaman. <laughs> Ne diyeceğim? Şimdi hazır baban da yok, gitti evde yok. Rahat rahat konuşuruz. Sen şimdi Mustafa Bey'le neler yaptın, ne yaptınız anlat bakayım. <laughs> Hadi.
Anneciğim konuşacak vaktim yok. Sonra konuşuruz, olur mu? Hı.
İyi tamam o zaman. Gideyim o zaman.
Anne!
Tamam.
Aslan oğlum benim ya. Hemen nasıl uyudun? Hey Banu. Demek öyle ha.
Evet.
Kız resmen Emre'yi göstererek kaybedecek şey olan sensin dedi. Daha ne olsun?
Biz nasıl manyağa bulaştık böyle ya?
İşte kız ne yapsın? Sevgilisini korumaya çalışıyor.
Başlarım onun sevgisine.
Evet, dün nişanlanarak zaten gayet iyi başladın Melih.
Ya Banu ne yapsaydım? Ben Emre'ye bir şey olacak diye korktuğum için, yoksa sen de biliyorsun ben Esra ile evlenmek falan istemiyorum.
Vallahi dün şöyle Can'a baktım da Emre ile o kadar güzel ilgileniyordu ki. Acaba dedim yanlış bir karar mı verdim?
Saçma sapan konuşma Banu. Olur mu öyle şey ya?
E öyle. Niye o zaman herkes Can'a geri dönmemi istiyor? Suna bile Can'a geri dönmemi istiyor ya.
Suna neden böyle yapıyor bir anlasam.
Üf, bütün gece uyuyamadım ya. Ben böyle bir hayat istemiyorum Melih. Acaba yanlış mı yaptık diye düşünüyorum yani.
Yanlış falan yapmadık Banu. Kim ne derse desin. Biz çok mutlu olacağız. Esra'dan da en kısa sürede kurtulacağım. Sana söz veriyorum.
İyi de ne zaman Melih? Birini mi bekliyordun?
Yo. Kesin Esra geldi. Gördü seni içeri girerken.
Ne yapacağız?
Git banyoya gir, tamam mı? Ben bir şekilde onu oyalarım, sonunda sen çıkar gidersin.
Tamam.
Efendim?
Bugün öğleden sonra müsait misin? Seni bir yere götürmek istiyorum.
Ee, ya Celal abilere gidiyorum ben. Çıkmak üzereydim. Yarın görüşsek.
Yok olmaz. Bugün gitmemiz lazım. Gerekirse ben Gizem'le konuşurum. Zaten bir şey demez.
Aa, tamam tamam ben hallederim. Gerek yok. Olmadı biraz erken çıkarım.
Anlaştık o zaman. Ben seni ararım.
Görüşürüz.
Güzel kardeşim. Bu kapı hiç böyle çalınır mı alacaklı gibi? Çalınmaz değil mi? Niye çalıyorsun? Ha? Lan yürü git! Daha hala duruyor karşımda.
Ne oldu ya?
Ne olacak? Yeni kapıcı. Aidat istiyor. Hıyar.
Ay ben de Esra zannettim, ödüm koptu ya. Ay ben iyice gerildim, biz bir an önce gidelim buradan.
Ya Banu, daha bana doğru düzgün bir cevap vermedin.
Ya daha ne verebilirim ki Melih? Üf, ben söyleyeceğimi söyledim işte sana.
Banu lütfen. Bizden bu kadar kolay vazgeçme. Bak sana söz veriyorum. Emre'ye de hiçbir zarar gelmeden kurtulacağım o Esra manyağından.
İyi de nasıl?
Banu. Senin karşında Melih Şahin duruyor. Herkes gider, Şahin kalır.
Ay salak. <laughs> Hadi ne yapıyorsan yap sen de bir an önce o zaman.
Tamam, sen merak etme. Her şeyi halledeceğim.
İnşallah. Ay neyse, hadi oğlumuzu uyandıralım da çıkalım buradan.
Hı hı.
Ya tamam anladık. Nişanlandın. Ama bırak artık şu yüzüğü, oynama.
Ne yüzüğümden ne de Melih'imden asla ama asla ayrılmam ben. Abi, anneme Banu'ya geri dönmek istediğinle ilgili bir şeyler söyledin mi?
Yok söylemedim. Anlattım ya sana. Banu bir karar vermiş. Bu yüzden de kimseye söylemeye gerek kalmadı.
Bilmiyorum da sendeki bu değişikliklerden şüpheleniyor. Benim de ağzım aradı.
Ee, ağzına bir şey kaçırmasaydın.
Hayır.
Ya beni de sıkıştırıp duruyor. Ama ben de geçiştiriyorum, ne yapayım?
Sizi yakaladım. Tam duyamadım ama kim neyi geçiştiriyormuş bakalım?
Ben abime düğünüm için şöyle harika bir takım elbise al diyorum. O da hallederizlerle bakarızlarla geçiştiriyor beni işte.
Kardeşin haklı çocuğum. Bu kadar yakışıklı adamsın. Elbette ki en güzel şekilde giyineceksin. E sonuçta kardeşin evleniyor.
Tamam, hallederiz.
Hoş, evlenmese daha mı iyi olurdu diye düşünmeden edemiyorum.
Niye böyle diyorsun anne? Üzülüyorum ama.
Anneyim ben yavrum. Elbette ki senin için endişeleniyorum. Ama bazen insanın elinden bir şey gelmiyor.
Sen anneme bakma. O da babam da onay verdi bu ilişkiye. Hem bence annem ileride anlayacaktır Melih'in iyi bir seçim olduğunu.
İnşallah abi. İnşallah.
Melih işim var. Yoksa gelirdim ama çıkamam şimdi.
Ya Suna bu kadar önemli olmasa çağırmazdım herhalde seni.
Nedir peki bu kadar önemli olan?
Buluştuğumuz zaman anlatırım işte.
Peki tamam, geleceğim. Nerede buluşalım? Hı, tamam. Tamam, orada olacağım, görüşürüz.
Hoş geldin Suna.
Merhaba Melih.
Ne söyleyeyim sana, ne içersin?
Aa, bir şey içmeyeceğim. Zaten çok fazla vaktim yok. Hadi anlat ne anlatacaksan.
Peki tamam, hemen konuya giriyorum o zaman. Bak Suna. Biz Banu ile yeniden evlenmeye karar verdik.
Ne? Ne diyorsun sen?
Evet, duydun işte. Başından beri olması gereken buydu zaten.
Ya, kusura bakma, ben hala inanamıyorum. Peki Can ne olacak?
Senin olacak? Şaka şaka. Bana ne ya, ne olacaksa olacak. Bak, senden tek ricam Banu'ya gidip de tekrar Can'a dön falan deyip kafasını karıştırma kızcağızın.
İyi de Can çok iyi bir insan. Biliyorsun oğluna bir gün bile kötülük etmedi. Çok iyi babalık yaptı.
Suna tamam işte bak sen de söylüyorsun. Babalık yaptı diyorsun. Emre'nin gerçek babası benim. Tamam Banu ile ikimizin zamanında çok büyük hataları oldu. Ama biz çıkarmamız gereken dersleri çıkardık ve yeniden birlikte olmak istiyoruz. Zaten senden bunu anlamanı beklemiyorum. Aşk insanı olmadığın kesin.
Erdem, gurur. Senin için daha önemli duygular. Eğer öyle olmasaydı Can'dan bu kadar kolay vazgeçmezdin değil mi?
Orası öyle. Vicdan, erdem benim için aşktan daha üstün şeyler. Bak ben bir hata yaptım. Ama çok şükür aklım başıma geldi. Ben unuttum artık bunları. Ve hiçbir şekilde pişman da değilim.
Ya olur mu böyle şeyler anne, kafamı yorma, seversen gözünü seveyim.
Ne yapayım, onu onaylamıyor.
Anneciğim, ben kalkayım artık.
E çocuğum ne güzel oturuyoruz. Nereye böyle?
Eve gitmem lazım. Melih merak eder.
Annen dayın ta nerelerden gelmiş? E bekleyiversin biraz Melih Bey.
E, geldiğimizden beri birlikteyiz ya.
E, Nişan dedin, hazırlık dedin. İki saattir oturuyoruz çocuğum. Ben sana daha doyamadım. E, sen bu Melih'i bizden daha çok seviyorsun galiba.
Ya anne olur mu öyle şey? Üzme kızı. Hadi Esra sen gidebilirsin.
Sağ ol abicim. Ay, aklıma ne geldi? Bu akşam tüm aile yemeğe gitsek. Sen de Melih'i daha yakından tanımış olursun.
Çocuğum, ben Melih'i tanıyacağım kadar tanıdım zaten. Hem biz dinlenemedik bile.
Abi.
Anne, kırmayalım Esra'yı ha? Gidelim.
Peki. Madem abin de evet diyor. Gidelim o zaman.
Süper. Anneciğim. O zaman ben çıkıyorum, daha hazırlanacağım.
Öptüm.
İyi de Esra ne olacak? Yazık değil mi kızcağıza?
O kızcağızın içinden bir canavar çıktı, haberin yok senin.
Ne demek şimdi bu?
Yani neyse, boş ver ne demek olduğunu. Tamam mı? Dediğim gibi yapacağız. Banu'nun aklını karıştırmanı istemiyorum Can'la ilgili. Bunu sana söylemek istemezdim ama işimi de şansa bırakmak istemiyorum. Gel seninle bir anlaşma yapalım.
Ne anlaşması?
Ben kimseye senin Can'la yaşadıklarını anlatmayacağım. Ama sen de Banu'ya gidip de tekrar Can'a dönmesi için ısrar etmeyeceksin. Tamam mı? Ve bu olanlardan da şimdilik Esra'nın haberinin olmasını istemiyorum. Anlaştık mı?
Melih şöyle deyip durma. Can da ben de büyük bir hata yaptık ama geç olmadan hatamızdan, yanlışımızdan döndük. Bundan sonra Can benim için yok. Ben de onun için yokum.
Hmm. E, üzüldüm tabii sizin adınıza ama. Neyse. Can Banu'dan uzak dursun da gerisi beni ilgilendirmiyor.
Tamam. Tamam, bir daha Banu'ya Can'a dön falan demeyeceğim. Tamam.
Güzel.
Bak Banu, ben Melih'e güveniyorum. Yani her konuda olmasa da bu konuda güveniyorum. Eğer Esra'yı kendimden soğutacağım diyorsa öyle bir soğutur ki sen bile şaşar kalırsın yani.
Bana da öyle geliyor Pelin ama üf, ne bileyim. Hem ayrıca dün Can'ı öyle görünce.
Aa, yeter be. Sen de bir karar ver artık.
Tamam kızım, sessiz ol. Emre'yi uyandıracaksın.
Uyansın. Ya hem Melih'e dönmek istiyorum diyorsun, hem Can'ı sayıklıyorsun. Ben anlamıyorum ki seni.
Aman iyi, tamam.
Sonunda hayal ettiğin hayatı yaşayacaksın işte Esra. Melih'le hiç ayrılmayacaksın. Kimse engel olamayacak mutluluğunuza. Önümüze kim çıkarsa ezip geçeceğim.
Allah! Manyağın önde gidenini başımıza sarmışız da haberimiz yokmuş. Of! Nasıl kurtulacağım ben bundan? Sen manyaksan ben senden daha manyağım lan. Hadi bakalım. Hodri meydan.
Buyurun. Pardon beyefendi, bir saniye. Beyefendi lütfen çıkar mısınız?
Can nerede?
Can Bey evde, bugün gelmedi.
Emin misin, doğru mu söylüyorsun?
Evet, annesi burada, herhalde onunla ilgileniyor.
Göreceğiz bakalım doğru mu söylüyorsun. Efendim Suna.
İşim anca bitti Mustafa Bey. Dışarıdayım şimdi. Nerede buluşalım?
Otele gel. Orada bekleyeceğim.
Çok beklettim değil mi? Ya kusura bakma, trafik de vardı.
Sen Celal'lerden mi geliyorsun?
Yo hayır. Tuhafiyeciye uğramam gerekiyordu. Annemler bir şey istedi de ondan geciktim. Bir şey mi oldu?
Neyse yok bir şey. Hadi gel. İçeri girelim.
Olur, girelim. Bir şey mi var içeride?
Ya hadi. Önceden örnek bir masa hazırlattım. İçine sinmeyen bir şey olursa değiştirebiliriz. Her şeyin senin istediğin gibi olmasını istiyorum.
Hadi aslanım!
Aa, sen evde miydin?
Ha, evdeyim. Ne oldu, beğenemedin mi?
Yok canım, ne olacak? Ne ara kirlettin bu evi bu kadar, ben anlamadım.
Hayret bir şey ya. Kirlenirse kirlensin. Yani ben kendi evimde istediğim gibi oyun oynayamayacak mıyım?
Tabii canım, oynarsın. Zaten yarın temizlik var, önemli değil. Hayatım, hadi kalk artık. Akşam annemleri yemeğe götüreceğiz, anca hazırlanırsın.
Ya ben düşündüm de benim çıkasım yok. Vazgeçtim. Hem annen dayım falan kasar beni.
Yapma Allah aşkına Melih. Alış buna artık. Annem de sen de sık sık göreceksiniz birbirinizi. Evli olmanın içinde bu da var.
Yani onu da düşündüm. Evlilik işleri falan bana ters.
O ne demek şimdi?
Yani ne bileyim Esra, gezip hayatı yaşamak dururken böyle kendi kendine pranga takmak bana biraz ters geliyor.
Düğün önce sendromu derler buna hayatım. Geçer, merak etme. Hem bundan sonra yalnız birbirimizin olacağız. Sadece ikimiz varız. Ya da belki...
Belki ne?
Koptu koptu kız ağrıdan. Ama milletin işini biz gördük ha.
Ulan ne işiymiş ya? Benim böyle hem seviyorum ha, bunlara gidip geldikçe böyle iyi oluyor, ısınıyoruz. Ne tatlı insanlar değil mi?
He, çok tatlılar, ne mi lazım? Vallahi öyle ki tatlarından yenmiyorlar yani, o kadar.
Ay başladın gene ha.
Kız bir garipler bunlar diyorum ben sana işte. Dünürüm. Kız o dantelleri gördün mü yakından? Vallahi baksan kırk tane hata bulursun.
Kadriye Hanım eteğimi çok beğendi. Tutturdu bundan bana da alalım diye.
Ya.
He, pazara gideceğiz işte, bunun benzerinden ona da alacağız.
Ne zaman konuştunuz siz bunları dünürüm?
Hani sen mutfağa kusur bulmaya gittiydin ya o zaman.
Ben ne kusur bulacağım? Acaba kusuru olmayan bir yerleri var mı ona bakmaya gittim.
Ya tamam, ben öyle demek istemedim.
Ha, bak sen şu hele komşuya. Ben yokken de hemen de dünürüme göz koymuş. Ama bak baştan söyleyeyim de ben seni kimselere vermem ha, ona göre.
Ya ne göz koyması, ne alması, ne vermesi. Kadın beni değil eteğimi beğendi, ay alemsin ha.
Ne bileyim hani baştan söyleyeyim de dünürüm. Bak vallahi bensiz yani öyle pazara değil bakkala bile gidemezsin. Vallahi darılırım bak sana.
Tamam tamam, ay vallahi çocuk gibisin ha. İyi tamam, merak etme, seninle beraber gideriz. Oldu mu?
Oldu.
Evet, ne diyorsun, beğendin mi?
Bana diyecek bir şey kalmamış ki. Sen zaten her şeyi düşünmüşsün.
Eklemek istediğin bir şey var mı ya da beğenmediğin bir şey?
Yok, hayır, hayır, her şey çok güzel.
Bak, lütfen samimiyetle söyle. Her şeyin içine sinmesini çok istiyorum. Senin fikrin benim için çok önemli.
Neden bana bu kadar önem veriyorsun? Beni bu kadar çok seviyorsun. Ve sen böyle yaptıkça ben kendimi daha kötü hissediyorum. <laughs> Ben defalarca söyledim sana. Ben aşka tövbe ettim. Senin hislerine karşılık veremem.
Senden karşılık istemiyorum ki. Bana biraz güvenmeni istiyorum. Yanımda huzurlu olmanı istiyorum. Ben senin yanında çok huzurluyum çünkü. Senin de bunu hissetmen için elimden gelen her şeyi yaparım. Ne gerekiyorsa.
Teşekkür ederim. Ben kendimi bu kadar önemsiz hissederken bana verdiğin değer için.
Bir bilsen. Gülüşünü bir an olsun görmek için bütün dünyayı yıkarım. Hiç düşünmeden.
Esra, ya delirtme adamı. Belki deyip gittin. Belki ne demek bir söyler misin?
Kusura bakma söyleyemem. Sürprizi kaçar sonra.
Allah Allah, ne sürpriz ya. Esra, hadi.
Peki tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman söylüyorum. Sıkı dur. Belki hamile olabilirim.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Şaka değil mi bana? Şaka yaptın ha? <laughs>
Hayır Melih, şaka değil. Daha tam emin değilim tabii. Yarın test yapacağım. Eğer sonuç pozitif çıkarsa nikahı erken alabiliriz. Ay, ay surata bak ya, mutluluktan nutku tutuldu. Hadi hayatım hazırlan, geç kalmayalım. Hadi, hadi.
Bittim ben.